Bakın anlat bana sen bana.
Burada bir çocuğu ayağı kırılmış.
Hmm.
Burada bir de atar damarla toplar damar varmış.
Evet, evet. Sen bana atar damarlı toplar damarın görevini falan da söyle. Ya okudun madem.
Atar damar temiz kanı vücuda aşağı dağıtırmış. Toplar damarda kirli kanı vücuttan toplarmış.
Harikasın oğlum. Bu kanlar nereye gidiyormuş sonra toplanan kanlar?
Kalbe gider. Ondan sonra tekrar söylediğim gibi burada çocuğun ayağı kırılmış.
Dur bakayım.
Burada da yara varmış.
Hmm, hmm. Evet, anlat sen bana.
Yani ben şu an bu kadarını hatırlıyorum.
Evet, çocuğun ayağı kırılmıştı. Atar damar toplar damar. Ve ne yiyince ne yiyorduk?
Ceviz.
Evet.
Ceviz yiyorduk.
Bir de bir şey içiyorduk bol bol vücudumuz için sağlıklı olsun diye. Süt başka. Hayır, asıl olan.
Ayran, yoğurt,
İki harfli ama sen neydi? En çok ihtiyacımız olan şey. Şimdi ben
su.
evet, aferin.
Anlat bana onu.
Bu Ahmet Çelebi
Hı.
ta icat ettiği kanat ile ta Galata Kulesi'nden Kız Kulesi'ne kadar uçmuş.
Hı. Üsküdar'a kadar, evet.
Üsküdar'a kadar
Neler yapmış o kanatları yapmak için? Ne yapmış o kanatları yapabilmek için?
bir sürü kuşları incelemiş.
Aferin oğlum. Başka?
Hatta bir sürü hesaplar, çalışmalar yapmış.
Evet.
Sonra da en sonunda da kanatlarıyla böyle uçmuş.
Arkadaşın ismi neydi ona destek olan?
Lagara Hasan Çelebi.
Lagarasın. Evet. Aferin oğlum ya. Gerçekten harikasın.
Çünkü